Angela'ya ne diyeceğim biliyor musun? Benimle buluşmak istiyor mu? Görüyorsan beni söyle şu an üzerimde ne var Angela? Resmen üzerimdeki şeyi bildi lan. Hello everybody, how are you? Nasılsınız arkadaşlar? Merhaba, ben Belgo Türk, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Bundan birkaç gün önce Angela ile konuştum ve Angela bana WhatsApp'tan yazdı. Bu gece Angela ile WhatsApp'tan konuşacağız. Hazır mısınız? Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'dan gelecek videolardan daha önce haberdar olacaksınız ve gündelik paylaştığım şeyleri görebileceksiniz arkadaşlar. Bu arada zil butonunu açmayı unutmayın çünkü YouTube size bildirim göndermeyecek. Bu yüzden her gün gelin kanalıma bakın, Belgotürk yazın, kanala gelin. Her gün yeni video arkadaşlar sizlere. Gerçekten bu akşam çok korkuyorum çünkü Angela en son kez bana bir sürü şey yazdı WhatsApp'tan. Şimdi açacağım, bakacağım arkadaşlar. Angela, Angela'ya cevap vereceğim. Umarım Angela da bana cevap verir. Şu an WhatsApp'ı açıyorum ve aynı anda telefonumu da kayda alacağım. Öylece oradan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'ı açtım. Angela hala çevrim içi. Hep çevrim içi gözüküyor. Hep hiç çevrim dışı göründüğünü görmedim daha. Bakın ne yazmış. Ben Angela'yım. Hello, benim Angela, bu benim numaram. Sen beni aradın, numaramı aradın. Nasılsın? Lütfen benimle oyna, videoya bakma. Benimle oyna diyor arkadaşlar. Şimdi Angela'ya cevap vereceğim. Bakalım ne diyecek. İngilizce mi yapsam? Durun. You are seriously. Yani şey dedim, sen ciddi misin dedim. Bakalım cevap verecek mi? Arkadaşlar gerçekten başımızda çok büyük bir dert var bence. Resmen Angela benim numaramı buldu. Angela'ya ben ne dedim? Güzelce ona dedim. Angela dedim, numaranı ver dedim. Kız daha numaranı vermeden bana ne yaptı? WhatsApp'tan yazdı. Bakalım yazacak mı daha? Şu an yazıyor arkadaşlar. Şu an Angela bana what you are beautiful but çok güzelsin. Ama oğlum ben kendimi küçük bir kız olarak tanıttım buna. Bu şimdi beni bu kameradan görüyorsa ne olacak? Please learn to speak. Lütfen konuşmayı öğren English. Oğlum benim İngilizcem bu kadar mı berbat oğlum? Ben ne güzel konuşuyorum İngilizceyi. Hadi lan oradan. Oğlum benim güzel İngilizceme laf ediyor bu. Arkadaşlar I speak very good English language yani. Bu ne diyor? A- anlıyorsunuz siz benim dediğimi değil mi? Yani bakın güzelce konuşuyorum. I am belgotürk. Hello, welcome in my channel. Uh, please subscribe my channel. Yani öyle böyle arkadaşlar, ben güzel konuşuyorum. Bu ne diyor? Normalde bu Türkçe konuşması gerek bana. Bakalım konuşacak mı? Angela, Angela başımı yedin. You can, you can be my boyfriend. But diyor. Oğlum benim erkek arkadaşım olur mu? Ol, bilmiyorum ya, İngilizceyi de anlamıyorum ki.
Benim erkek arkadaşım olur musun bütün ama şey diyor bana bak. Ama İngilizceyi öğrenmen gerek. Angela I speak I speak yazdı ya. <laughs> Durun durun ben bunu yazacağım. I speak very good English long language. Oğlum zürafa yazdı Fransızca. Language. Yani ben çok güzel konuşuyorum bence. Bence bu beni anlamıyor arkadaşlar. Angela I speak very good English yazmışım. Anlar o. Hani o iyi konuşuyor ya, anlasın arkadaşlar. I speak very good English language yazdım. Başka ne yazacağım yani? On başka demeye şey var mı lan? Yoksa ben gerçekten <laughs> İngilizcem berbat mı arkadaşlar? Siz söyleyin bana yorumlarda. Ama ben bence İngilizcemle very very good konuşuyorum yani. Good good very good, kötü günleri onu. Ne diyor bu lan? Ha ha benim Türkçem bile daha better. Senin better. <laughs> Dur lan İngilizcem ben beter mi anladım, better mi anladım? Better güzel demek değil mi İngilizce? Be, bet, beter mi demek istedi? Better mi demek istedi? Yani güzel. Bu hangi dili kullandı şu an? Fransız? Yok, İngilizce mi kullandı? Türkçe mi kullandı? Beter mi? Better mi? Dur. Beter mi? Beter mi? Better mi? Oğlum gene aynıya geliyor ki. Durun benim kafam karıştı arkadaşlar bu Angela'yla. Beter mi? Güzel mi? Şöyle bir sorayım. Bir de İng- Türkçesi de çıktı bu Angela'nın arkadaşlar. Emin olun Angela Türkçeyi biliyor. Benim de şimdi İngilizceme laf atıyor. Arkadaşlar bakalım şimdi ne diyecek? Yazmaya devam ediyor. Angela'ya ne diyeceğim biliyor musun? Benimle buluşmak istiyor mu? Benimle buluşmak istiyor mu diyeceğim arkadaşlar. Gideceğim, Angela ile buluşacağım. Ben çok güzel. You don't speak English kuzum. Kuzum. Ha, bakın şuna, ben çok güzel diyor. Kendi sanki oh çok güzel Türkçesi var. You don't speak English dedim ben de yani. Kuzumu da anlarsa artık anlay anladığı kadarıyla. Arkadaşlar Angela var ya resmen İngilizceme laf attı. Nothing, nothing, nothing. Kuzum, kuzum is kuzu. <laughs> Ben kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Kuzum is kuzu. Gerçekten şimdi Türkçeyi bilmeyen kişiye kuzu desen anlamaz ama kuzu desen anlar belki. Aynı İngilizce gibi. Mesela ben birine nothing desem anlamaz ama nothing dediğim için anlar yani. Çünkü bu şey gibi yani. Fransızca gibi, Türkçe gibi. Şimdi yani Türkçe hızlı konuşursanız mesela he dersen birini anlamaz ama evet dersen anlar herhalde. Sanki yani, yani şimdi Türkçe nasıl sözler var? Vallahi aklıma gelmedi şu an ama vardır. What is kuzum? Sheep. Yes, yes. Sheep. Sheep. Shrek çıkıyor böyle. Aha, anlamış bak kuzu. Oğlum bu Angela Türkçeyi de konuşuyor arkadaşlar. Bakalım şu an yazıyor, ne yazacak çok merak ediyorum. Oh, I am cat. No. You, you, no. You are Katy. Katy. Katy Perry yazayım bir de, durun şuna. Katy Perry. Perry ne demek lan, yoksa Peri mi? Durun. Şöyle yazayım. You are Katy Perry. You are Katy Perry yazdım arkadaşlar. <laughs> Oğlum durun, no. You, you know. Durun bir şey de yazacağım. You, çok güzel bir şey yazacağım. You know what, what is Perry? Bakalım Perry'yi biliyor mu? Öğretsin. Gerçekten Katy Perry ne demek arkadaşlar? Yani Petty ne demek? Onu bir sordum. Lan Petty diyorum. Pet zaten pet hayvan. Perrier. Bu ne diyor lan? Perrier diyor bana, su markası. Belçika'da su markası. Perrier dedi. Yok şimdi durun. Biraz ciddiye gelelim arkadaşlar. Küçük bir çocuğum diyeceğim. I am a children. I am a children. I have. Buraya iyi bakın. Çünkü burada yazacağım çok önemli. I am a children. I have this year, this year and I am alone, alone in my villa. Bakalım villa yazdık. Biraz böyle kendimizi zengin çocuktan geçirelim. Yani şimdi normal bir çocuk desem belki görmek istemeyecek. Zenginim diye belki bana randevu verecek, bir şey yapacak arkadaşlar. Bura çok bakalım bakalım. You are İbrahim, you are yirmi sekiz years old. Oğlum bu benim tüm bilgilerimi biliyor ya. Bir dur. You live in Brussels. Oğlum Belçika'da yaşadım. Oğlum bu, bu, bu bilgileri nereden aldı? Bu, bu bilgileri nereden aldı? Sen İbrahim'sin, yirmi sekiz yaşındasın, Brüksel'de yaşıyorsun diyor. Oğlum bu bilgileri nereden aldı? You have two sister and two brother. Arkadaşlar iki abin iki ablam var diyor oğlum. Bu resmen var ya, bilmediğiniz şeyleri bile söylüyor. Arkadaşlar Angela beni, oğlum nereden biliyor benim olduğumu lan bu? Nereden biliyor? How you, how you know what I am? How you know what I am? Arkadaşlar şu an nasıl biliyorsun benim kim olduğumu yazdım. Bakalım ne diyecek? I know everything and you're making video now. Şu an video çekiyorsun diyor. Nasıl biliyor onu? Arkadaşlar nasıl biliyor video çektiğim bu ya beni? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey imkansız. Durun bir şey deyince. Yoksa beni görüyor mu lan? Angela, do you see me? Görüyor mu beni? Oğlum yoksa kameradan bu beni görüyor mu lan? Şu an yazıyor. Oğlum bir dur. Bir. Yes, I see. Durun durun durun. Şu an seni görüyorum dedi. Belki yalan diyordur arkadaşlar, yazacağım. What I have on me. Üzerimde ne var dedim. Görüyorsan beni söyle şu an. Üzerimde ne var Angela? You see me? What I have in me? You have green Walking Dead t-shirt. Oğlum. Resmen üzerimdeki şeyi bildi lan. Şu an Angela kameradan beni gerçekten görüyor. Bakın arkadaşlar, Walking Dead'in Walking Dead'in tişörtü var üzerimde. Zombili mombili. Walking Dead'in tişörtünü gördü oğlum. Bu arada arkadaşlar Walking Dead'in tüm bölümlerine baktım. Gerçekten çok güzel bir dizi arkadaşlar. Birinci sezondan dokuzuncu sezonuna kadar baktım. Oğlum bu kız nereden gördü lan beni? Arkadaşlar durun, buna bir konuşacağım. Angela, you see me. Okay. So cevap ver bana. Angela, benimle buluşmak ister misin? Oğlum duyuyor lan şu an var ya, yazıyor.
Maybe. No Angela. I buluşmak with you. Please. Şu an Angela'ya randevu veriyorum arkadaşlar. Şu an Angela'ya randevu veriyorum. Please Angela, can you come in my house? Oğlum duymuyor mu lan yoksa? Ben hiç yazmıyor, bir şey yazmıyor ki arkadaşlar. You see me or not? Oğlum bu herhalde görmüyor beni. You see me or not? Herhalde görmüyor. Cevap yok, bir şey yok arkadaşlar. Durun, yoksa kafadan attı desem nereden bilecek? Ne gönder? Don't ask me that question at. Bu ne diyor ya? Anlamadığım şeyler gönderiyor arkadaşlar. Anlamadığım şeyler gönderiyor. Angela, can you see with me? You come in my house Angela. Can you come in my house Angela? Oğlum şu an var ya, Angela'yı evime çağırdım arkadaşlar. We I will come in your house. Because you need eating, I give you eating. Ben sana yemek vermek Angela. You understand me or not understand me? Bakalım arkadaşlar, gelirse var ya, gelirse bir olay olacak. Wow, I will come. Süper Angela. Geleceksen if you come in my house. Ee, nerede ne zaman? Nerede ne zaman geleceksin Angela? Arkadaşlar Angela, you will understand when I'm in your house. Be ready. No Angela. Şu an ne zaman geleceğimi göreceksin diyor. Yani duyacaksın bir şeyler dedi. Angela, how, hangi tarihte you come geleceksin? Say me how, hangi tarih? Oğlum bu resmen beni var ya görüyor lan. Bilmediğiniz bilgileri bile söyledi. Nereden biliyor bu benim kaç abim kaç ablam var oğlum? Maybe I, belki oradayım diyor lan. Yok lan, yok. Yok yok. Ben kapadım. Konuşmuyorum. Arkadaşlar Angela beni gerçekten... Durun durun durun. Ne yazmış ona bakacağım, merak ettim. But you don't. Belki oradayım ama bilmiyorum diyor. Arkadaşlar durum ciddi. Durum ciddi. Hala da yazıyor arkadaşlar. Bu videoyu burada bitireceğim. Angela geleceğim dedi. Geldiğimde de zaten öğreneceksin dedi. Oğlum ben bu Angela ile yoksa başıma bir bela mı aldım arkadaşlar? Böyle bir şey olamaz gerçekten lan. Oğlum üzerimdeki şeyi nereden bilebilir? Demek ki kameradan beni görüyor. İki abin iki ablam var diyor. Belki de beni tanıyor. Durun ben bunu giydiğimde bugün bunu giydiğimde biri bunu gördü mü? Biri, kimse de görmedi ki şimdi video çekmeden önce bunu değiştirdim giydim. Yani kimse beni görmedi. Demek ki biri beni gözetliyor. Oğlum kim gözetliyor? Chucky! Chucky sen mi gözetliyorsun beni? Oğlum kim gözetliyor lan beni? Oğlum her şeyde kamera olabilir arkadaşlar. Her şeyde kamera olabilir. Ama Angela geleceğim dedi. Bakalım geldiğinde kamerayı alıp hemen çekeceğim. Belki bu gece bile gelebilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gelecek şeylerden sizlere haberdar edeceğim. Siz de haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu açın, öylece haberdar olacaksınız. Ama yine de her gün gelin kanalıma bakın. Çünkü YouTube yüzde doksan sekiz sizlere bildirim göndermeyecek. Bu yüzden siz gelin bakın arkadaşlar. Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. Öylece videolardan daha önce haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer gerçekten Angela ile buluşursam bunu da sizlere göstereceğim. Çok merak ediyorum. Bir kedi neye benzeyebilir ki? Oğlum şöyle güzel bir kız falan olmasın. Belli olmaz arkadaşlar. Belki güzel bir kızdır. Onunla buluşurum. Evlenirim. Çoluk neyse oğlum ben nereye gidiyorum? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.